Bu başarı 46 yaşında geldi. Kimilerine göre geç, bana göre ise tam zamanında. Çünkü yıllar içerisinde edindiğim hayat deneyimleriyle sosyoloji sadece bir disiplin değil, bir yaşam rehberi, bir anlayış olarak kucakladım. Bu süreçte tamamladığım 10 farklı üniversite bölümü bana bilgi zenginliği sundu. Ama içlerinde sadece biri bana insanı, toplumu ve hatta aşkı yeniden tanıma şansı sundu. Bu sosyoloji. Sosyoloji sayesinde aşk yalnızca bir duygu değil, bir toplumsal bağ, bir anlam verme biçimi olarak gördüm. Bugün burada yalnızca bir mezun değil, aynı zamanda halen gazetecilik lisans bölümü ve sosyoloji yüksek lisans öğrencisi olarak bulunuyorum. Öğrenme arzusu yaşla değil, bilinçle, tutkuyla, inançla ilgilidir. Akademik yolculuğumun sürdüğünü, bu yolda daha çok üreteceğimi ve anlayacağımı bilmek bana büyük bir heyecan veriyor. Bu başarıda emeği olan kıymetli hocalarıma, bana inanan aileme ve içimdeki o meraklı öğrenciye gönülden teşekkür ediyorum. Yaşadığım zorluklar bana öğretti ki zaman bazen geç kalmakla değil, doğru zamanda başlamakla ilgilidir. Sevgili arkadaşlarım, bu kürsüde bulunmamın sadece kişisel bir başarı değil, her yaşta yeniden başlamanın, bilginin sınır tanımadığının ve insanın kendini dönüştürme gücünün bir göstergesidir. Gelin öğrendiklerimizi sadece kendimiz için değil, toplum için kullanalım. Daha adil, daha eşitlikçi, daha duyarlı bir toplum için birlikte düşünmeye, üretmeye ve değiştirmeye devam edelim. Sözlerime son vermeden önce benim için çok değerli bir kişiye ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yaşadığım zorluklar karşısında daha sosyolojinin birinci sınıfındayken bölümü bırakmak için odasına gittiğimde sen bu bölümü bırakamazsın, benim bitirme tezimsin diyerek zorlukları beraber aşacağız, kuşak çatışmasını birlikte yeneceğiz diyerek beni motive eden, bana sarılan, insanı insan olduğu için seven, sevgiyi ve saygıyı sonuna kadar hak eden değerli hocam Zuhal Güler'e kalpten teşekkür ediyorum. Yaşadığım gururu ve onuru paylaşmak için yanımda burada olan gazetecilik birinci sınıf öğrencilerine, arkadaşlarıma yine kalpten teşekkür eder. Bu üniversiteyi bizlere kazandıran merhum İzzet Baysal'ı rahmetle anıyor ve siz değerli arkadaşlarıma Gazi Mustafa Kemal'in izninde başarı ve umut dolu bir gelecek diliyorum. Saygılarımla.